Emekli olduktan sonra Sakarya Müftülüğümüzün bir projesi olan bu Şeyh Edebali Camii, Sakarya Müftümüz böyle bir dernek kurulması gerektiğini, böyle bir projemizin olduğunu söyleyip biz bu derneği arkadaşlarla beraber kurup bu cami bir ihtiyaç olduğundan dolayı bu dernekle bu faaliyete başladık. Halkımızın yardımlarıyla bu cami devam etmektedir. Halkımızın, insanlarımızın, Müslümanların bu camiye nasıl katkıları devam ediyorsa daha hızlı bir şekilde devam etmesini arzu ediyoruz. Çünkü çok ödemelerimiz çok vardır. Şimdiden inşallah bu camiyi güzel bir şekilde tamamlayıp insanlarımızın, Müslümanların hizmetine sunmayı arzuluyoruz.
Camimizin içerisinde alt katlarda söylediğim gibi 250 araçlık otoparkımız var. Onun üzerinde kütüphane, yemekhane, konferans salonları, el beceri atölyeleri, Kur'an kursu, müftülük, sağlık ocağı ve cami katımız var. Burada 4 adet büyük şadırvanımız var. Tuvaletler, abdest alma yerleri kadınlar için, erkekler için ayrı, engelliler için ayrı tuvaletlerimiz, lavabolarımız var. Abdest alma yerlerimiz var. Onun üzerinde de şu bulunduğu mekanın üzerinde de cami katımız başlıyor. Cami katımız 43-20'ye 43-20, aşağı yukarı 2000 metrekareye yakın bir alan işgal ediyor. 4 adet büyük 8'e 8 ayakların üzerinde 4 adet tonoz inşa edildi. Ana kubbemiz 28-80 metre açıklığında büyük bir kubbe. Onun üzerinde de 15-16 metre açıklığında en üstteki tepe kubbemiz mevcut. Kubbemizin yüksekliği 23,5 metre, 23,5 metre. 4 adet minaremiz var. İçinde mahvel katına kadar çıkan asansör, ondan sonra da minare merdivenleri başlıyor. Minarelerin yüksekliği de 43,5 metre. Camimizin oturma alanı 5500 metrekare. Bulunduğumuz seviyenin altta 4 adet bodrumu var. Her kat 5500 metrekare. Camimizin %90 seviyesine gelmiştir şu anda. İşte minarelerle 3 kubbe, şu anda kubbe çalışmalarımız devam ediyor.
Bitme aşamasında, bu Nisan ayı sonunda bitmesi planlanıyor. Camide de bugüne kadar Sakarya'daki en kaliteli betonlar kullanılmaktadır. Alt katlarda C35 betonu, kubbe ve minarelerde C40 betonu kullanılmaktadır. Bu cami toplam alanı 30 bin metrekare. Eğer başka camiyle mukayese yapacak olursa İstanbul'daki Çamlıca Camisi'nin bir katı kadar büyüklükte. Toplamı. Ama Sakarya'nın en büyük külliyesi diyebiliriz.